Merhaba YouTube. Zafer'le Game of Thrones Kingsroad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak arkadaşlar az önce şöyle bir durum oldu. Onu belirteyim. Bu bulunduğum köyde az önce ben bir savaş verdim. Birkaç askeri, on üçe yakın askeri öldürdüm. Bir, iki tane boss öldürdüm şu dışarıda. Ama orada kayıt almamış. Niye bilmiyorum. Kayıt tuşuna bastım ama yine de almamış. Diskle alakalı bir sorun mu diyeceğim. Diskle alakalı bir sorun yok. bir iki terabaytlık boş alan var. Her neyse, o, o böyle durumlar olabilir, sorun yok. Ama şu anda yine oradaki olduğu gibi bıçak kıvrımında kriz diyor. Yine köyleri buraya yerleştirdik. Onları yapacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Durumun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Durumu araştıracağız. Hep birlikte göreceğiz.
I need to ask you about the raid.
Ah, well, I'll tell you this. It was Barba. Saw her ringing that damned bell of his, signalling the bastards.
Ha, bu arkadaş böyle söylüyor. Diğerine bakacağız şimdi.
I need to ask you about the raid.
Reckon Ulmer had something to do with it. He was stoking that damn fire of his to chase off the flies. Or so he said, the little bastard. Used the smoke to signal the raiders, I'm sure of it.
Ha, üç tane durum var büyük bir ihtimalle. Bunu üçünden şüphelendikleri için buradaki durumu araştırmamız söylendi. Ve biz de son olarak Barbara gideceğiz. Barbara soralım bakalım neymiş.
I need to ask you about the raid.
Nothing to say. Folk just panicking, looking to place blame 'cause they're scared. We all are. But the only traitors here are the ones sitting warm in Winterfell.
Alber'dan şüphelenmeye başladım. Ama suçu ona attığı için ondan da şüphelenebiliriz. Bakalım neymiş.
Byron, the villagers suspect a traitor.
I've been thinking on that. Raiders didn't even try to break down the gates. Got in the same way you did. If there was a traitor, there was a signal. Find that, and you've got your man.
Ha, bir işaret varmış. O işareti bulursak büyük bir ihtimalle ondan kaynaklı. Ateşle verebilirler mi? Ateşle verebilirler. Çünkü köylüler gece uyuyorsa, e, ateş yakarak verebilirler.
Not even smoldering. These logs haven't burned in days.
Hmm. Azıcık ateş bile çıkmıyor diyor. Başka nasıl verebilirler? Su sesinden verebilirler. Kuyuya su atarak bir şeyler.
These were torn off in a rush, must have covered the gap I came in through.
Hmm. Burada bir değnek, şey değnek diyorum. Merdiven var. Merdiveni araştıralım. Ha, merdivenleri de verebilirler.
That banner.
Çünkü burada bayrağı indirilmiş olabilir bak.
Easy to spot from miles around. Jonah better have a damn good reason for putting it up.
Mantıklı.
Şu anda biz bir Sherlock'uz. Sherlock olduk. Zil sesiyle verebilirler mi? İnsanlar uyuyorken zil sesini duyabilir mi? Belki uykusu biraz e, hafif olan birisi duyabilir bunu.
Thing's so rusted the sound would barely carry to the other side. He'll have a story ready, no doubt. Best ask the neighbors first.
Önce bir ha, e, Ulmer'la konuşacağım. Ulmer'le. Daha sonrasında Gardiyan'la konuşacağım. Ben şu Ulmer'den bir şüphe etmedim değil.
What do you make of that banner?
Banner? What are you on about? There's no banners here. We're not a royal parade. Besides, no one but Jonah'd have the coin for that kind of nonsense.
Ha. Bak zil sesi olabilir mi? Olabilir ama gardiyanlar var. Nasıl olacak ki?
That red banner. What's it doing there?
Bolton colours. They came through a while back. Said every village had to fly their colours or pay the price. Didn't have much of a choice. Bolton soldiers don't ask twice.
I bet they don't ask at all. The banner's a signal for the Grey Wolf clan.
Oğlum bu şerefsiz de olabilir ha.
Why'd you do it?
You! I... I didn't mean for it to go like this. You don't know what it's like. Them Bolton bastards. They came every week, sometimes more. Drunk, cruel. They come to my inn, take what they wanted. My daughter, Sarah, I begged them to stop, but they just laughed. I know the Grey Wolf clan's out for Bolton blood. So last time they came, I tore off the planks, signalled them with the banner. Figured we wanted the same thing. I didn't know they'd turn on the village. I just wanted to protect my girl.
You were a fool to think raiders would spare anyone. Your people's blood is on your hands. Stay here. Roderick will decide your fate.
No, if I die, it won't be on the gallows.
Tamam.
I just wanted to protect her.
O zaman gel benim kendi kılıcımda öl. Yavşak. O kadar insanı nasıl sen tehlikeye atabiliyorsun? Sana var ya, aslında kılıcımı bile kaldırmama gerek yok da işte anladın sen. Şerefsiz. Biri birine suç atıyorsa kesinlikle o
What did you find out?
One of the villagers signaled for the attack, to get rid of the Boltons, by his word.
şüphelidir.
Gods be God, the bloody fool! I can understand hating the Boltons. Hells, if I'd my way. But to bring the raiders down on his own people! Thanks for the help. We'll clean up the mess.
Gayet güzel bir görevimizi tamamlamış olduk. Tamam. Güzel. Donan diyelim. Evet, güzel bir Sherlock'luk yaptık arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.